Enes amca işte bak burası. Geldik.
Bu hangisi?
İşte bu.
Bu değildir inşallah bebek Sonic. Bunun duvarı yok.
Hayır o değil, buradaki.
Bu mu? Ha, bebek Sonic ya. Ya kiraladın eve bak ya. Bu nasıl ev?
Ne güzel işte, içi ne güzel, güzel mi?
Yani güzel.
İyi o zaman sevindim beğenmen Enes amca. İstersen yukarıya eşyalarını koy.
Tamam bebek Sonic ya. Lan! Bu ne ya?
Allah Allah temizlememişler evi ya. Bir yıldızları vardı, bir yıldız iyi değil mi?
Bir yıldız tabii ki de iyi değil. Of ya. Lan bu ne ya? İğrenç ya. Neyse. Bebek Sonic bir şey demiyorum. Senin kiraladığın evden anca bu olur.
Ya ne oldu Enes amca ya? Aa, Allah Allah, kötü bir şey mi yaptım?
Yapmadın tamam bebek Sonic. Hadi gel. Şurada ileride göl varmış. Gölde yüzmeye gidelim bari.
İyi tamam, üstümü değiştirsen. Sen de, pardon ben senin, aa, boş ver.
Git bebek Sonic. Üstünü kendin değiştir. <laughs> Allah Allah. Ben üstümü değiştireyim. Şuradaki göle yüzmeye gidelim. Tamamdır. Benim üstüm hazır. Ben böyle gireceğim plaja. Yok. Göle. Of ya. Gölde. Ha? Bebek Sonic.
Enes amca bak ben de şnorkelimi giydim.
Şnorkel mi giydin? Bu şnorkel mi şimdi? <laughs> Biraz komik olmuş. Neyse. Hadi gel gidelim.
He tamam gidelim, burası çok pis kokuyor zaten.
<laughs> Evet fark ettim. Gel bakalım. Gölde yüzelim bari. Umarım tatilimiz daha da kötü olmaz bebek Sonic ya. Şu an güzel git yani. Yani. Çok da güzel değil aslında ama güzelleşir umarım. İşte burası. Atlayışı ilk sen yap hadi.
Ben buradan yapmak istiyorum, buradan.
Tamam hadi oradan yap bakalım. Hadi atla. Bakıyorum. Oo atla.
Hoppala.
Vay güzeldi. Ben de oradan atlayayım. Geliyorum. Oo hop. <laughs> Geldim. Çok güzelmiş bu arada su. Harbiden serinmiş yani. Güzel su. Tamam mı? Oh böyle birazcık daha yüzeyim ben. <laughs> Çok eğlenceli bu arada bebek Sonic. Bu kadar.
Benim aklımda bir tane daha fikir var.
Ne var aklında?
İşte basketbol.
Basketbol burada mı oynanacak? At neyse hadi bakalım at bana doğru. Şimdi sıra bende. Al bakayım tut. Aha tutam. Tamam iyi tuttun. Sen denizin altına nefes alabiliyorsun he. O güzelmiş. Kaç dakika nefesin altına konuşamadım ya. Kaç dakika suyun altına durursun?
Tamam saymaya başla.
1, 2, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007.
Bu kadar. Daha fazla duramam. <laughs> Ölüyordum.
Şnorkelle o kadar durulma, daha fazla durman gerekiyordu.
Ama olmadı.
Aa! Heh, bu ne oluyor lan? Bebek Sonic yanıma gel. Ne oluyor? O neydi öyle?
Olamaz. Ne oldu öyle?
Bilmiyorum bebek Sonic. Kötü bir şey oldu. Biz en iyisi eve dönelim. Gel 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 çabuk.
Daha tam yüzmemiştik Enes amca.
Ya hayır bebek Sonic yürü. O gölde bir şey var. Boş ver. Hadi gel eve girelim ya çabuk. Aa! Aa!
Aa, Hoş, bir şey yapmıyor bu.
Aa, uzak dur. Git buradan.
Yardım edin lütfen.
Hayır etmeyeceğiz.
Ne olur yardım edin, ne olur.
Hayır git buradan. Kötü Şin.
Enes amca çok da kötü değil.
Hoş pis hoş pis. Ay, ay. Tipe bak, iğrenç. Bu şinlerden nefret ederim ben. Bebek Sonic şuna söyle gitsin.
Bir şey söylemeyeceğim.
Ailemden zulüm görüyorum. Lütfen yardım edin.
Ne? Ne görüyorsun?
Ailem çok kötü. Bana kötü davranıyorlar. <laughs>
Aa.
Ya yazık Enes amca ya.
Bebek Sonic bırak gitsin. Boş ver ya. Ben şinlere yardım etmem.
Ama o da bir çocuk.
Hayır Bebek Sonic gel buraya. Yürü ya. Allah Allah manyak mısın? Nereye gidiyor?
Bilmiyorum, o tarafa doğru gitti Enes amca ya.
Boş ver Bebek Sonic gel. Yürü. Eve gir. Onunla vallahi hiç uğraşamam. Zaten sevmiyorum şinleri.
Of ya, yazık ona da.
Aa, oğlum bana ne? Arkadaşlar yani bence daha bundan mantıklı yani bir şey yapamazdım. Kimse kusura bakmasın. Şinlere yardım etmem.
<laughs>
<laughs> Bu ses de ne? Birisi ağlıyor. Bu saatte kim ağlıyor ya? Allah Allah. Ah, yorum gelmiş. Arkadaşlar sonunda yorum gelmiş. Bakalım kimden gelmiş. Siz de yorumunuzun çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olun, like atın. Bir de bildirimleri açın ve yorum yapın. Enes Arslan fandan gelmiş. Oo, çok güzel ismin var bu arada. Abi fanınım, çok güzel videolar çekiyorsun. Kola ve çerez alıp izliyorum, çok eğlenceli. Teşekkür ederim. Kola yerine bence süt içmelisin. Çünkü süt daha sağlıklı. Kola zararlı bence. Kim ağlıyordu? Şu an ona bakacağım. Teşekkür ederim yorumun için. Sağ ol. Şimdi Bebek Sonic. Bebek Sonic neden ağlıyorsun?
Çünkü Enes amca sen onu dışarıda bıraktın. Ailesi ona kötü bakıyor.
Aa, Bebek Sonic. Onun için mi ağlıyorsun bu saatte?
Evet. Sen kötüsün.
Hayır değilim. Tamam Bebek Sonic. Gel. Seninle birlikte onu bulalım. Vallahi bak senin için yapıyorum.
Harbi mi? Yaşasın.
Evet hadi gel.
Ya canım Enes amcam ya.
Hadi gel gel tamam hadi. <laughs> Arkadaşlar onu bulalım. Bebek Sonic'ten mutlu bir şekilde uyusun. Hadi gel Bebek Sonic. Seni mutlu bir şekilde uyutalım. Şuraları kapatalım. Şimdi kiralık ev bir şey gelir başına. Şimdi ne tarafa doğru gitmişti?
Bu tarafa doğru gitmişti Enes amca.
Tamam o zaman biz de bu tarafa doğru gidelim. Buradan sağa döndü. Ben sağ diye gördüm ama bundan sonrasını görmedim.
Ben biraz daha gördüm. Şu mavi evin oradan sol yaptı.
Tamam sol bu mavi evin buradan. Tamam şimdi bundan sonrası bilinmezlik Bebek Sonic. Etrafa bakmalıyız. Şiinler nerede yaşar ben sana söyleyeyim. Şiinler genelde mağaralarda yaşar arkadaşlar. İn tarzında böyle. Onlar o taraflarda yaşarlar. Hep videolarımı izleyenler varsa Şiinler her zaman mağarada yaşadığını, işte evlerin orada olduğunu anlamışsınızdır.
Enes amca burada bir tane inşaat var.
Evet gördüm. İnşaatta yaşamazlar çünkü
Ama Enes amca içeride bir şeyler var. Çukur gibi.
çukur gibi. Oo, o zaman dur inşaatta da yaşay. Allah!
Burası mı? Burası bebek Sonic galiba. Gel bakayım. O bakalım. Burası neresi arkadaşlar? Tövbe bismillah. Dur dur. Bebek Sonic arkamda kal. Bir şey olursa bana olsun arkadaşlar. Bebek Sonic olmasın.
Enes amca çok korkuyorum.
Korkma bebek Sonic, arkamda dur. Ha? Tövbe bismillah. Bura ne lan böyle arkadaşlar? Çok garip bir yere geldik. Burası mı acaba bebek Sonic inleri? Etrafı bir kontrol ediyorum hızlı bir şekilde arkadaşlar. Tövbe bismillah, tövbe tövbe. Eyvah. Bebek Sonic şu an biraz kork. Yok. Aa, burası değilmiş ya. Ya burası değilmiş bebek Sonic. Boşuna korktuk. Gel. Geri dönelim. Burası ama bayağı korkutucuymuş ha. Allah. Yanlış yere gittim.
<laughs> Çok komiksin Enes amca.
Sen de öylesin. Hadi gel. Buradan mı geldik? Gel buradan geldik. Gel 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 aşağıdan. Ha? Ne oluyor? O ses ne?
Ne oldu Enes amca?
Bir ses geldi. Dur, gel benimle. Yürü. Bu taraf değil bebek Sonic. Şu taraftan geldi. Arkadaşlar yanlış yere girmişiz. Burası değil büyük ihtimalle. Şu taraftan bir ses duydum ama. Buradan bir yerden ses geldi. Nereden geldi?
Ben duymadım Enes amca.
Of bebek Sonic ya. Neyse. Hadi gel bakayım. Bu tarafa bakalım. Aa bu yes yes yes. Gel gel, burada çukur var. Hem onların sığabileceği bir genişlikte arkadaşlar. Onlar genelde büyük oluyor. Ailesinden zulüm görüyorsa arkadaşlar onu kaçırabiliriz. Evet. Ailesinin yanında mıdır şu an? Bence öyledir. Burada ne yapacağız tam olarak? He, sarmaşıklara çıkacağız. Gel gel. Ana Allah'ım. Anam anam. Hop. Tamamdır. Bebek Sonic dikkat et, tamam mı? Lan lan. <laughs> İlk ölüşü bebek Sonic yaptı bile. Şimdi ikinciyi de ben ölmek istemiyorum. Evet. Güzel bir şekilde geçiyorum buraya. Hop hop. Evet. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Evet. Bu sarmaşıklardan geçmesi eğlenceliymiş bu arada. Buradan da buraya atlasam. Burayı nasıl? Heh. Böyle geçtik. Oo, burası birazcık zor. Ne yapacağım burada? Düşün, düşün. Bu tarafta sarmaşık yok. Bu tarafta yok. Bebek Sonic dikkat et. Nasıl yapabiliriz burayı? Bu tarafta sarmaşık var mı? Bu tarafta da yok. Nasıl yapacağız? Şuraya geri döneyim ben. Şuradan karşıya atlayayım bence direkt. Evet, işte bu oldu. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada Enes Arslan ailesine katılmadıysanız kesinlikle katılın. Abone olmadıysanız yani abone olun arkadaşlar. Çünkü benim gibi prosu yok yani şu parkurlarda, haberiniz olsun. Gidin bakın isterseniz diğer YouTuber'lara. Benden... Eyvah! Benden prosu yok derken bebek Sonic sessiz ol.
Ne oluyor? Bu koku ne? Bu şuradan ne geliyor?
Bilmek istemiyorum. Benimle gel. Sessiz ol, tamam mı?
Neden Enes amca?
Orada şinler uyuyor çünkü.
Yemin et. Ana gerçek mi ne?
Evet gel. Bak orada uyuyorlar. Sessiz ol. Arkadaşlar Şirin bebek burada demek ki. Kötü ailesi burada. Ulan yazık. Şuna bak.
Ne oldu Enes amca?
Buraya bak buraya. Çocuğu nereye hapsetmişler?
Ya yazık ya, kıyamam, ben şimdi bunları döveceğim.
Hayır sakın. Sakın sakın. Şirin bebek. Şirin bebek. Şirin bebek.
Ne oluyor? Neden geldiniz? Beni istemiyordunuz.
Hayır Şirin bebek. Gel. Seni bu kötü aileden kurtaralım. Çabuk.
<laughs>
Çabuk çabuk. Hadi gidelim, bizimle gel.
Enes amca hadi kurtardık onu, yaşasın.
Teşekkür ederim beni kurtardığınız için. Hadi gidelim çabuk. Ailem uyanır yoksa sizi de dövebilir. Ha?
Dikkat et. Çabuk. Ailem bizde bulmadan hemen geri dönelim. Buradan nasıl? Şuradan. Şu sarmaşıklar daha mantıklı. Buradan gelin. Hemen buraya geçmeliyiz. Ailem bizi görürse birazcık sinirlenebilirler. Hop. Tamamdır. Bundan sonra buraya atlarım. Buradan buraya. Buradan buraya. Tamamdır. Çabuk hızlı olun. Burayı da geçelim böyle. Hadi geliyor musunuz? Heh, çocuklar gelin. Beni takip edin. Neredeyse geldik. Burayı da geçeceğiz ve tamamdır. Oldu bitti. Tamam. Hop. Çabuk çıkalım buradan. Koş koş koş. Bizim eve gidelim. Hey bebek Sonic. Şin bebek. Hadi gelin.
Bunları kırarak gelmek daha mantıklı.
Evet doğru söyledim. Bebek Sonic keşke öyle yapsa. Bebek Sonic ne yapıyorsun, gelsene.
Korkuyorum biraz. Geliyorum Enes amca, bekleyin.
Tamam. Heh tamamdır. Gelin şimdi çabuk buradan çıkalım. Bizim eve gidelim, olur mu?
Tamam, ailem beni yarın arayacaktır. O yüzden biraz sizinle zaman geçirsem iyi olur ya da buradan gitsek iyi olur.
Hayır ya, bizi bulamazlar, merak etme.
Emin misin? Tamam, öyle diyorsan öyle olsun abi.
Tamam hadi gel bakalım. Sen iyi bir şeyin bebekmişsin harbiden. Umarım bir kötü olmazsın.
Yok abi, ben kötü olmaya karşıyım. Neden kötü olayım ki? İyi olmak varken.
Aa, <laughs> evet doğru.
Gerçekten iyi birisini almışsın Enes amca, değil mi lan ana?
Evet, iyi birisi harbiden. Tamam hadi gelin o zaman. Bizim evde uyuyalım. Sana da bir yer ayarlayalım. Ah, yine güzel bir günden merhaba arkadaşlar. Evet, bebek şeyini de yanımıza aldık. Onların ikisi de burada uyuyorlar. Ha! Olamaz. O ses neydi? Uyanın çocuklar.
Ne oluyor Enes amca?
Olamaz, ailem geldi.
Hayır, sessiz ol. Buradalar. Buradalar. Çabuk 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 benimle gelin. Dur dikkat et. Gözükme. Eyvah gözüktük. Ne yapacağız? Çabuk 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 herkes saklansın. Saklanın çabuk. Gördün mü? Eyvah burada. Uzak dur. Onu sana vermeyeceğiz. Eyvah daha fazla sinirlendi.
Oğlumu bana verin.
Kaçmamız gerek. Çabuk gelin buraya.
Oğlum seni eve gelince eşek sudan gelene kadar döveceğim.
Kaç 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 kaç. Bebek Şin kaç. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 kaçalım kaçalım. Ormana doğru. Ormana doğru. Şurada orman vardı. Beni takip et çabuk çabuk.
Olamaz, hayır.
Eyvah bebek Şin'le ayrıldık. Hemen onu bu şey yapmam gerek ama bundan öncesinde kendimi kurtarsam ve silah bulmalıyım, silah. Çocuklar ayrıldı. Herkes bir yere gitti. Olamaz. Of ya. Ulan sen Şin göreceksin. Dur bekle. Şu ormana doğru gireyim. Aha. Burada oduncu evleri var. Şuralarda bir şeyler belki vardır. İçeriye girip baksam iyi olur. Burası ne böyle ya? Sandık var. İşte bu. Tamam, silah buldum. Heh, dışarıda birisi var. Kim o? He, bebek Şin, bebek Şin.
<laughs>
Dur, benim arkandayım. Heh, sakın ses çıkarma. Gel benimle birlikte. Çabuk çabuk çabuk. Şuraya şöyle gidelim. Hop. Koş koş koş. Bebek Şin benimle birlikte gel. Şuradan şöyle arkadaşlar bakalım. Burada da silah var. Çok iyi. Tamam. Şu silahları da alalım. Füze bile var. Var ya. Shin Sonic'i öldürmezsem.
Enes amca Ne yapacağız?
Korkmayın çocuklar, korkmayın. Ben buradayım. Onlara karşı geleceğiz. Shin Sonic nerede?
Ve benim kokumdan bulacak bizi.
Olamaz. O zaman ona bir pusu kuralım. Ne dersiniz? Al sen bu tabancayı büyük çünkü sen de bu keleşi al. Gelin bakalım, şurada bir pusu kuralım. Herkes burada dursun. Gel daha sıkacağız. Galiba gelmiyor. Kurtulduk ondan.
Emin misin Enes amca?
Eyvah! Farklı yönden geldi. Çatıya çıkın. Çatıya, çatıya, çatıya. Şimdi sıkın! Sıkın ona. Hadi. Sıkılmıyor. Sıksanıza. Benimki işte.
Aa, yardım et Enes amca.
Hayır! Olamaz. Al sana, al sana. Al sana. Ne yapacağız?
Olamaz. Bebek Sonic nerede doğdu şimdi?
Bilmiyorum. Onu öldürsek iyi olur ama kaçtı bizden. Ha, burada. Kaç, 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 kaç. Geri kaç, geri kaç. Sık, sık, sık.
Oğlum seni eşek sudan gelene kadar döveceğim. Gel buraya gel. Aa!
Gel lan buraya. Sen kime eşek sudan gelene kadar dövüyorsun? O bir çocuk. Sana çocuk. Bebek Sonic. Heh, doğmuşsun.
Enes amca hadi kaçalım.
Kaçamıyorum. Tam kaçıyorum. Kaç, kaç, kaç. Siz de kaçın çocuklar. Hayır. Bebek Şin kaç. Kaç, kaç, kaç. Ona zarar veremezsin. Allah sana. Bebek Şin kaç, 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 kaç. İşte bu. Helal olsun, helal olsun. Koşmaya devam et.
Aa!
Helal olsun. Gel lan buraya. Arkana baksana posuruk. Posuruk ne ya? Osuruk. Arkana dönsene. Dur bekle, şu kızı öldüreyim. Şimdi karını öldüreyim de gör gününü.
Hayır, karıma kimse dokunamaz.
<laughs> O zaman gel de sana dokunayım. Al sana, al sana. Aa! İki canım kaldı lan. Ölüyordum az kalsın.
Enes amcama kimse dokunamaz. İşte bu.
Hı? Ne yaptın? Hayır, hayır, burada halen. Ha, yaralanmış galiba. Aa! Kaçtım. Uzak dur bebek Sonic. Geçil oradan, geçil, bana bırak. Al sana, al sana. İşte bu. Aha, öldü.
Yaşasın.
Ha, hallettik.
Yaşasın, beni kötü babamdan kurtardınız.
Yaşasın. Harbiden yaptık, başardık.
Senin sayende Enes amca.
Harbiden sizin sayenizde çocuklar. Hadi gelin buradan hemen kaçalım. Gel bebek Şin, seni de güzel bir yetimhaneye yerleştiririz. Ve o bundan sonrasında orada sana güzel bir aile bakar, emin olabilirsin. Ya da ben kendi ellerimle seni bir aileye teslim ederim. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.